Aynı türe ait bireylerin sahip olduğu 1, 2, 3, 4 genotiplerinden hangilerinde birey sadece iki çeşit gamet oluşturabilir şeklinde soru. Açıklamamızda genler bağımsız şeklinde verilmiş. Evet, gamet çeşidi hesaplaması 2 üzeri n formülünden, n de burada heterozigot kromozom ya da karakter olarak ifade ediyoruz. Evet, buna göre değerlendirirsek iki çeşit şeklinde ifade edildiği için evet burası homozigot, homozigot, homozigot. Evet, bir tane heterozigotumuz var. O zaman 2 üzeri 1'den evet, iki çeşit gamet oluşur. Daire içerisine alıyoruz. Heterozigot 1, homozigot, homozigot, homozigot. Dolayısıyla 2 üzeri 1'den yine iki çeşit oluşur. Evet, bir tane heterozigot olduğu için. Evet, tamamı homozigot olduğu için 2 üzeri 0'dan 1. Evet, heterozigot 4 tane olduğu için 2 üzeri 4'ten 16 çeşit gamet oluşur. Dolayısıyla sadece 2 çeşit diye sorulduğu için 1 ve 2'de sadece 2 çeşit gamet oluşur. Cevabımız A şıkkı olur. Kalıtım birimi olan genlerle ilgili 1, 2, 3 açıklamalardan hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Buna göre birincisi kromozomların üzerinde lokus denilen bölgelerde bulunur. Evet, genler lokus denilen bölgelerde bulunur. İkincisi mutasyona uğrayabilirler. Evet, genler mutasyona uğrayabilir. DNA üzerindeki nükleotitler mutasyonla değişebilir ve gen de değişir. Üçüncüsü kendini eşleyebilir. Evet, genler DNA üzerinde bulunduğu için DNA kendisini eşleyebildiği gibi genler de kendisini eşleyebilir. Dolayısıyla hangileri doğrudur diye sorulduğu için üçü de doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur. Mendel'in yapmış olduğu çalışmalar ile 1 eş baskınlık, 2 çok alellik, 3 monohibrit çaprazlama kavramlarından hangileri açıklanabilir şeklinde. Evet, eş baskınlık Mendel'in yaptığı çalışmalarda açıklanamaz. Çok alellik de açıklanamaz. Monohibrit çaprazlama açıklanabilir. Çünkü monohibrit çaprazlama tek melez karakter yönüyle yapılan çaprazlamadır. Mendel de tek karakteri incelediği için evet, 3 açıklanabilir. Dolayısıyla yalnız 3 cevap B şıkkı olur. Aşağıda bazı canlılara ait özellikler verilmiştir. Yukarıda verilen örneklere bakılarak açıklamalardan hangileri yapılabilir şeklinde sorumuz. Evet, bakalım açıklamalarımıza. Mısır tohumlarının karanlık ortamda çimlendirilmesiyle oluşan fidelerin sarı ya da beyaz yapraklı, ışıklı ortamda çimlendirilen tohumlardan gelişen fidelerin yeşil yapraklı olması, bal arılarında döllenmiş yumurta hücresinin beslenme şekline göre kraliçe ya da işçi arıya dönüşmesi, parazit eşek arılarında vücut renginin sıcak bölgelerde açık, ılıman bölgelerde siyah lekeli, soğuk bölgelerde de siyah olması.
Evet, buna göre birincisi çevre şartları canlının fenotipini değiştirir. Evet, değiştirdiğini görüyoruz çünkü burada ışık faktörüyle yaprağın rengi değişmiş ve yine bal arısının beslenme şekline göre kraliçe ve işçi olması durumu olmuş. Yine parazit eşek arılarının da vücut renginin ortam sıcaklığına göre değişimi görülmektedir. Dolayısıyla bu açıklanabilir. İkincisi, canlılarda bazı karakterin ortaya çıkmasını sağlayan genler çevre etkisiyle bozulabilir. Bozulma mutasyonla olur. Evet, burada bir mutasyon söz konusu değil. Sadece değişim söz konusudur. Dolayısıyla gende bir değişiklik söz konusu olmadığından dolayı bu açıklanamaz. Canlıların bazı özelliklerinin ortaya çıkmasında sadece genler etki yapar. Burada sadece genlerin etki yaptığını açıklayan bir durum yoktur. Gen artı çarpı çevre etkisiyle olan durumdur. Dolayısıyla bunu da açıklayamaz. Evet, açıklanabilir şeklinde sorulduğu için bir açıklanabilir. Cevabımız da yalnız bir A şıkkı olur. Kromozomal durumu yandaki gibi olan bir hücre ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Evet, yandaki hücremizi incelediğimiz zaman KLM'nin bağlı olduğu aynı kromozom üzerinde bulunduğu görüyoruz. Yine küçük k, küçük l, küçük m'nin de aynı kromozom üzerinde bulunduğu ve bu X ve Y kromozomları birbirinin homoloğu olduğu buradan görülmektedir. Aynı şekilde Z ve T de homologtur. Bunlar da bu kromozomlar birbirinden bağımsızdır diyoruz. Buna göre birincisi X ve Y homolog kromozomlardır. Evet, doğru. Y ve Z kromozomlar arasında crossing over gerçekleşebilir. Y ve Z kromozomlar arasında gerçekleşemez çünkü Y kromozomu ayrı ve Z kromozomu ayrıdır. Crossing over olabilmesi için homolog kromozomlar arasında gerçekleşmesi lazım. Yani X ile Y arasında olması lazım. Dolayısıyla bu ifade doğru olmaz. Crossing over ile K, büyük K, L, küçük L, M ve N gameti oluşabilir şeklinde. Crossing over'la eğer büyük K ile küçük K gametleri crossing over olursa büyük K buraya geçecek, küçük K da buraya geçecek. Dolayısıyla büyük K, küçük L, küçük M ve buradan da N alınırsa evet bu gamet oluşabilir. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Bizden istenen de hangileri doğru olduğu istendiği için 1 ve 3 doğru olduğu için cevabımız C şıkkı olur.
Büyük A, büyük A, büyük B, küçük B, büyük C, küçük C, büyük D, küçük D, büyük E, küçük E genotipine sahip bir canlıda büyük E, B ve küçük E genleri bağlı olduğuna göre aşağıdaki gametlerden hangisinin oluşumu crossing over'ın gerçekleştiğini kanıtlar şeklinde sorulmuştur. Evet, öncelikle şemamız üzerinde bunu gösterirsek, evet, büyük B ile küçük E'nin bağlı olduğu görülmüştür. Dolayısıyla diğer alelimize baktığımız zaman evet, küçük B ile de büyük E bağlıdır ve A'lar da bağımsız olduğu görülmektedir. Yine D'ye bakıyoruz. D de bağımsız ve yine C'ye bakıyoruz. Büyük C, küçük C de bağımsız olduğu görülmektedir. Crossing over olabilmesi için bağlı genlerde crossing over olur. Dolayısıyla burada bir crossing over neticesinde oluşabilecek gamet durumuna baktığımız zaman büyük B ile büyük E ve yine küçük B ile küçük E oluşabilir. Bu durum crossing over ile oluşur. Crossing over'sız ise sadece büyük B, küçük E, küçük B, büyük E şeklinde oluşacaktır. Şıklarımızda bu durum varsa crossing over'ı ifade eder. Evet, bakıyoruz. Büyük E burada nasıl? Evet, burada crossing over yok. Burada büyük E, küçük B şeklinde. Burada büyük B, büyük E. Evet, bu crossing over oluştuğu için cevabımız C şıkkı olduğu görülür. Diğerlerinde de olmadığı görülecektir. Evet, olmadığı görülüyor. Cevabımız C şıkkı olur. Canlılarda 1-2-3 olaylarından hangileri yeni kalıtsal kombinasyonların oluşmasında etkilidir şeklinde sorulmuştur. Evet, bakalım. Birincisi çevresel faktörlerin etkisiyle gen işleyişinin değişmesi. Evet, burada kalıtsal bir durum söz konusu değildir. Sadece çevresel faktörle genin işleyişi değişir. Genin yapısı aynen korunmuştur. Burada gen çarpı çevre diyoruz. Bu da bir modifikasyondur. Yani kalıtsal değildir. Yani yeni kalıtsal kombinasyon oluşmaz. Eliyoruz. Kalıtım materyalinde ani değişikliklerin olması budur. Bu mutasyondur. Evet, mutasyonlar yeni kalıtsal kombinasyonların yani çeşitlerin oluşumuna sebep olur. Üçüncüsü farklı genotipteki gametlerin döllenmesi. Döllenmede yeni kalıtsal kombinasyonların oluşumuna sebep olur. Dolayısıyla 2 ve 3 yeni kalıtsal kombinasyonun oluşumuna sebep olduğu için cevabımız D şıkkı olur. Küçük a, küçük a, büyük B, küçük b, X üzeri büyük R, X üzeri küçük r genotipli bir bireyin oluşturacağı gametlerle ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Evet, bakalım birincisinde küçük a geni kesinlikle bulunur. Evet, küçük a geni zaten genotipte de sadece küçük a geni olduğu için gametlerde alellerden bir tanesi geçeceğinden dolayı sadece buradan küçük a geni geçer. Bu da doğrudur. En fazla 4 çeşit gamet oluşur. Gamet oluşumu 2 üzeri n formülüyle buluyoruz. N de heterozigot Karakter ya da kromozom sayısını ifade eder. Dolayısıyla biz karakteri alırsak, evet, karakteri alırsak bakıyoruz. Bu homozigot, 1 heterozigot, 2 heterozigot. Dolayısıyla 2 üzeri 2'den 4 çeşit, evet, gamet oluşur diyoruz. Bu da doğrudur. Normal gamette X üzeri büyük R, X üzeri küçük R genleri bir arada bulunmaz. Evet, allellerden sadece biri bulunur gametlerde. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. İfadelerin hangileri doğrudur diye sorulduğu için 3 ifade de doğrudur. Cevabımız E şıkkı olur. Genotipi büyük K, küçük K, büyük L, küçük L, büyük M, büyük M, büyük N, küçük N şeklinde olan diploid bir canlıda büyük K, büyük L, büyük N genleri bağlıdır. Bu canlıda mayoz bölünmeyle crossing over gerçekleşmediği kabul edilirse kaç çeşit gamet oluşur şeklinde sorulmuş. Evet, öncelikle şematize şeklinde gösterirsek büyük K'nın, büyük L'nin ve büyük N'nin bağlı olduğu ifade edilmiş. Diğer allellerimize bakıyoruz. Küçük K ve küçük L ve küçük N şeklinde. Diğer ne kalıyor? Geriye de M kalıyor. O da homozigot şeklinde burada görüyoruz. Evet, buna göre bakıyoruz. Gamet çeşidi sayısını bulmak için 2 üzeri m formülü kullanıyoruz. Buradaki heterozigot, evet, kromozom sayısını dikkate alıyoruz. Evet, bu kromozomumuza baktığımız zaman bu heterozigottur. Yani aleller birbirinden farklıdır. Dolayısıyla bir heterozigot. Bu ise büyük M büyük M olduğu için bu homozigottur. Bunu dikkate almıyoruz. 2 üzeri 1'den 2 çeşit, evet, gamet oluşur diyoruz. Şıklarımıza cevap A şıkkı olur. Büyük A, büyük A, büyük B, küçük b, büyük D, büyük D, büyük X üzeri büyük R, X üzeri küçük R genotipli bir bireyde büyük A, büyük B genleri bağlı olduğuna göre bu bireyde mayoz sonucu küçük A, küçük B, küçük D, X üzeri büyük R, X üzeri küçük R genotipi bireyin oluşmasında bir crossing over, 2 mutasyon, 3 ayrılmama olaylarının hangileri etkili olmuştur şeklinde sorumuz. Evet, A, B genleri bağlıysa şu şekilde oluşturalım hemen öncelikle. Evet, büyük A ile büyük B bağlıymış. Demek ki diğer tarafta ise büyük A ile küçük B bağlı olacaktır. Diğerleri ise bağlı değil. Yani büyük D, büyük D bu şekilde. Evet, X üzeri büyük R, X üzeri küçük r şeklinde gösteriyoruz. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman buradan gelen gametlerimize baktığımız zaman burada büyük küçük A, evet, küçük B ve küçük d oluşmuş. Küçük d oluşma olasılığı yok. Dolayısıyla burada bir mutasyon söz konusudur. Crossing over'ı değerlendirirsek yine crossing over olsaydı ne olabilirdi mesela? Büyük A büyük B olabilirdi ya da büyük A küçük B şeklinde olabilirdi. Çünkü crossing over gerçekleşse bu şekilde olur. Dolayısıyla bu durum olmadığı için crossing over etkili olmuştur diyemiyoruz. Bunu eledik. Ayrılmama, evet, ayrılmama X büyük R, X küçük R. Çünkü bunlar birbirinden ayrılması lazım. Homolog kromozomlar ayrı hücrelere doğru gider. Dolayısıyla burada sadece homolog kromozom çiftlerinden bir tanesi bulunması lazım. Fakat birlikte gelmiş. Dolayısıyla burada ayrılmama olmuştur. Evet, bizden istenen de olayların hangileri etkili olmuştur diye sorulduğu için 2-3 etkili olduğuna cevabımız E şıkkı olur. Büyük K, küçük K, büyük L, küçük L, büyük M, küçük M ve büyük N, büyük N genotipli bir bireyin oluşturabileceği gametler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuştur. Genler bağımsız olduğu ifade ediliyor. Buna göre dallandırma yöntemiyle gametlerimizi tespit edelim. K ile başlıyoruz. Büyük K, küçük K heterozigot olduğu için birbirinden ayırıyoruz. Ve K, L ile devam ediyoruz. Büyük L ve küçük L şeklinde. Ve daha sonra aynı şekilde büyük L ve küçük L şeklinde belirtiyoruz. Sonra L'yi dallandırma yöntemimizle devam ediyoruz. Büyük M ve küçük M. Daha sonra yine büyük M ve küçük M aynı şekilde yazıyoruz. Büyük M ve küçük M şeklinde. Daha sonra da N'leri yazıyoruz. N'ler zaten homozigot olduğu için sadece tek bir N yazsak yeterli olacak. Evet. Evet, bu şekilde sırasıyla değerlendirirsek büyük K, büyük L, M ve N şeklinde birinci gametimiz, büyük K, büyük L, küçük M, büyük N ve büyük K, küçük L, büyük M ve N şeklinde yine aynı şekilde büyük K, küçük L, M ve N şeklinde yazıyoruz. Buradan da küçük K, büyük L, büyük M, büyük N, küçük K, büyük L, küçük M, büyük N ve yine küçük K, küçük L, büyük M ve büyük N ve son olarak da küçük K, küçük L, küçük M ve büyük N şeklinde yazıyoruz. Buna göre A şıkkında N geni taşıyan 4 çeşit gamet oluşur. N geni taşıyan 4 çeşit gamet oluşur. Evet, bu ifade N geni taşıyan, evet bakıyoruz. Evet, 2, 4, 6, 8 çeşit gamet oluşur. Evet, burada 4 çeşit dediği için bu ifade yanlıştır. Cevabımız A şıkkı olur. Diğerlerine bakarsak B şıkkında L geni taşıyan gametlerin oluşma olasılığı 1 bölü 2'dir. L geni taşıyan gametlerin olasılığı evet, 1, 2, 3, 4 yani 4 bölü 8'den evet 1 bölü 2'dir. Doğru. M geni taşıyan 4 çeşit gamet oluşur. M genini taşıyan gametlerimize bakalım. Büyük M 1, 2, 3, 4. Evet, 4 çeşit gamet oluşur. K, L, M, N genlerini taşıyan gametlerin oluşma olasılığı evet bir tane. Dolayısıyla 8'de 1'dir. Dolayısıyla 1 bölü 8 olur. Bu da doğru. K, L genlerini bulunduran iki çeşit gamet bulunur. Evet, K, L burada görüyoruz. Ve yine burası da büyük KL. Dolayısıyla diğerleri de farklı olduğu için evet iki çeşit gamet oluşur. Bu ifade doğrudur. Hangisi yanlıştır dediği için cevabımız A şıkkı olur.